Ben dilerseniz bu gastrit, alerji, karaciğer yağlanması gibi hastalıklarla bir başlamak istiyorum. Önce neden olur ve nasıl tedavi edilir?
Evet, neden olur, niçin olur, nasıl olur?
Evet. Zor mu oldu? <laughs> Ters köşe mi oldu biraz? <laughs> Evet, güzel.
Zoru severiz. Zor olsun. Basit değil, zor. Neden gastrit, ülser, reflü gibi mide rahatsızlıkları neden ortaya çıkıyor?
Evet.
Hatta bazı insanlarda antral gastrit, kimyasal ilaçların sebep olmuş olduğu ağır mide enfeksiyonu oluyor.
Hı hı.
Veyahut da bazılarında pangastrit dediğimiz bütün mideyi iltihap kaplayabilir.
Hı hı.
Gastrit iltihap demek. Mide iltihaplanması.
Evet.
Ülserse midede yara.
O zaman direkt yediklerimizle, içtiklerimizle de alakalı bir durum değil mi? Hem hastalıklar hani hem oluşum, bir de böyle hani GDO'lu gıdalar, onlar bunlar, hani onlar da tetikler diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Tabii. Şimdi bir insanın midesini balona benzetelim.
Evet.
Hafif su doldurdukça yavaş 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 şişer balon suyla.
Evet. Evet.
Mide de böyle yavaş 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 genişler.
Evet.
Yedikçe almam demez, yemem demez.
Verdikçe gider.
Verdikçe yer, yavaş yavaş.
Güzel.
Bu nedenle mideyi doldurmayınız diyor Peygamber Efendimiz. Ve ilim adamlarının yapmış olduğu araştırmalarda da kontrollü yemek gerekir.
Evet.
Tabii bunun için de yemeğe başlamadan önce bir bardak su mutlaka içmek gerekir.
Doğru. Değil mi? Dinimizde de bu böyledir. Atalardan da bunlar söylenmiştir. Yani pek çok hani uzmanlar da bunları söylemiştir ama niyeyse ısrarla bir tıka basa biz kendimizi bir doldurma telaşı içerisinde, o doygunluğa hani ulaşma telaşı içerisinde yaşamaktayız.
Evet, yaşamaktayız. Ya böyle giderse de yaşayamayız.
Evet.
<laughs>
Yaşayamayacağız. Hani can boğazdan gelir, boğazdan da gider diyorlar ya, yani böyle bir tablo oluşmakta. Evet, buyurunuz.
Yemiş olduğumuz besinlerdeki bakteri, virüs ve mantarlar ağızda hemen tükürük bezeleri ve bademciklerin salgılamış olduğu lenfositler vesaire, yani ak yuvarlar hemen mikrobu yok eder.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu yediğimiz besinler mideye geldiğinde ne olur? Mide çok sert bir asit salgılar.
Hı hı.
Hidroklorik asit. Yani bu nasıl ki tencereye yemeğe korsunuz, haşlarsınız.
Hı hı.
Bu da öyle, mideye gelen her şey önce midedeki asit tarafından haşlanır. İçindeki zararlı bakteri ve mantarlar yok olur. Kişiye zarar veremez hale gelir.
Evet.
Çok sert bir asittir. Kişi mesela yanlışlıkla diyelim ki metal para yuttu.
Hı hı.
Paslı. Sahnede pırıl pırıl eder, tertemiz eder. Çok sert bir asittir.
Evet.
Hidroklorik asit.
Midenin mukozası bu sert aside karşı özel bir bariyerle korunur. Mide salgılamış olduğu aside karşı kendini korur.
Evet.
Neyle korunur? Sümüksü süngerimsi bir tabaka var. Bu sodyum bikarbonat içerir.
Evet.
Mide hem hidroklorik asit salgılar hem sodyum bikarbonat.
Hı hı. Hı hı.
Sodyum bikarbonatı kendisi mideye vermez. Pankreasa gönderir. Üretir ama kendisi sindirim sistemine vermez.
Hı hı. Evet.
Karışmasın diye. Çünkü karışırsa midenin pH değeri bozulur. Asidik ortamda nötr bir ortama geçerse, evet, nötr bir ortamda nötr pH değeri 7'ye doğru kayarsa yemiş olduğumuz besinlerdeki zararlı bakteri, virüs ve mantarlar yok edilmediği gibi asitte sindirilmesi gereken besinler <clears throat> asitte sindirilemez.
Denge karışır, bozulur yani. Evet. Evet.
Bağırsağa geçer, bağırsakta sindiremez. Bu nedenle mide salgılamış olduğu asidi kendisi hemen devreye sokar. Salgılamış olduğu sodyum bikarbonatı pankreasa gönderir.
Evet.
Şimdi normal olarak mideye gelen ve midede görevi tamamlanan besinler 12 parmak bağırsağına geldiği zaman pankreasın salgılamış olduğu safra faaliyete geçer.
Hı hı.
Pankreasın salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler ve sodyum bikarbonat faaliyete geçer.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Normal olarak pankreasın salgılamış olduğu lipaz, <clears throat> amilaz, tripsin <clears throat> lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler
Evet.
kargodan gelen paket gibi açılmamış olarak gelir.
Evet.
Eğer açık olarak gelirse pankreasın salgılamış olduğu bu enzimler ne yapar? Pankreası yakar. Nasıl ki midenin salgılamış olduğu asitten mide kendini koruyorsa kendi salgıladığı asitten, pankreas da kendi salgılamış olduğu enzimlerden kendini koruyor.
Hı hı. Hı hı.
Özel bir kutuyla gönderiyor.
Ambalajlı geliyor gibi düşünsünler.
<clears throat> Evet, ambalajla gönderiyoruz.
Evet, evet.
Kendine zarar vermeyecek şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar karaciğerden gelen safrayla karıştığı zaman kargodan gelen paket gibi açılır şak şak şak.
Evet.
Ve yemiş olduğumuz besinlerdeki yağları yağ asidine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glikozlara dönüştürmeye başlar. Sindirim başlar.
Evet.
Yani muazzam bir sistem var.
Tamam.